Yağız! Ne yapıyorsun orada Yağız sen? Ne yapıyorsun? Düşeceksin Yağız. Dur bakalım, önden çekelim arkadaşlar. Yağız nerelere gelmiş böyle? Ah Yağız, ah sen nerelere çıkıyorsun böyle? Bak ay düşecek ya. Ey Allah'ım ya Rabbi. Gel bakalım bu tarafa doğru. Ama dikkat et, dikkat et. Burası düşmeye çok müsait bence.
Zorla mı indireceksin?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Zorla mı beni buradan indirecek? Bak nasıl yapacak?
Ay oraya geçme bence.
Uzaklaşsana biraz. Ben de.
Of, tepeye mi çıkıyorsun?
Taşıyoruz ne de
Eyvah. Tepeye çıktı arkadaşlar. Bakın böyle yüksek bir yere çıktı. Ne yapacak orada acaba?
Nasıl ineceğim?
Ne yapacaksın? Kaldın mı orada? Ne yapacaksın orada? Ay Yağız. Gel gel, öbür taraftan in bence. Öbür taraftan in, öbür taraftan. Anneciğim hayır, oraya çıkma. Hayır Yağız, oraya çıkma. Hayır. Tamam, o zaman bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru. Ha, gel bu tarafa doğru. Evet. İn. Tamam. Buradan. Bak şimdi şuraya in.
Yok anne. Kitapçı oldu buranın kitapçığı.
İpe, ipe tutun, ipe. Ha, ipe tutun. Yapma öyle şeyler. Tutun, in oradan. Evet. İşte böyle Yağız. İşte böyle anneciğim. Atlama bence. Bence atlama. Hah. Of of of, burası çok tehlikeli bir yermiş arkadaşlar. Bak bak nerelere gitti yine ya. Bu tarafa geçelim bakalım. Ağaçtan böyle çakmışlar çakmışlar. Ah Yağız yine yukarıya çıkıyor. Eyvah Yağız, yine mi yukarıya çıkıyorsun? Yeter artık. İn anneciğim. İn.
Senin yöntemini buldum.
Buldun mu yöntemini? İyi. Yağız bana bir bak bakayım Yağız. Oradan bir poz ver bakayım bana. Vay çok güzel. Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere.
Orada oturdu. Orada dinleniyor. En tepede dinleniyor. Bakın en tepeye çıktı. Orada dinleniyor arkadaşlar. Oh bir de yattı. Oh bir de yattı ama göremiyoruz. Şu yandan bakalım. Bir de yattı oraya. Oh ne güzel valla. Güneşi de alıyor bol bol. Evet arkadaşlar, Yağız buradan inmeyecek galiba. Siz şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.